Şafii'de namaz vakitleri, vaktin girmiş olması, namazın şartlarındandır. Namaz vakitleri şöyledir. Bir sabah namazının vakti, fecri sadığın doğuşu ile başlar, güneşin doğuşuna kadar devam eder. İki öğle namazının vakti, zeval ile, yani güneşin tepeden, batıya doğru kaymaya başlamasıyla, başlar ve istiva zamanındaki gölge hariç her şeyin gölgesi kendi boyu miktarı uzadığı zamana kadar devam eder. Hiç namazının vakti. Öğle namazının vaktinin sona erdiği andan başlar ve güneşin batışına kadar devam eder. 4. Akşam namazının vakti. Güneşin tam olarak batmasıyla başlar ve şafak ahmerin, kırmızı şafakın kaybolmasına kadar devam eder. 5. Yatsı namazının vakti. Akşam namazının vaktinin çıkmasıyla başlar, fecri sadığın doğmasına kadar devam eder. 5. Vakit namaz ve sünnetleri. Günde beş vakit farz namaz vardır. Sabah namazının farzı iki, öğlenin dört, ikindinin dört, akşamın üç, yatsının da dört rekattır. Ayrıca beş vakit namazın farzları ile birlikte kılınan ve revatip denilen sünnet namazlar da vardır. Bunlar, müekt ve gayrı müekt olmak üzere iki çeşittir. Müekt sünnetler on rekat olup şunlardır. Bir sabah namazının farzından önce iki rekat. İki öğle namazının farzından önce iki, sonra da iki rekat. Üç akşam namazının farzından sonra iki rekat. Dört yatsı namazının farzından sonra iki rekat. Gayrı müekt sünnetler de şunlardır. Bir öğle namazının farzından önce iki, sonra da iki rekat. İki ikindi namazından önce dört rekat. Bunları ayrı ayrı olarak ikişer rekat halinde kılmak eftaldir. Üç akşam namazının farzından önce iki rekat. 4. Yatsı namazının farzından önce iki rekat, yatsı namazının farzı ve sünnetleri kılındıktan sonra, vitir namazı kılınır. Vitir namazının en azı bir, en çoğu da 11 rekattır. Her iki rekatte bir selam verip, en son bir rekat daha kılıp selam vermek eftaldir. 3 rekat olarak kılmak için. Evvela 2 rekat kıldıktan sonra selam verip, sonra bir rekat kılmak eftaldir. Mekruh vakitler nafile namaz kılmanın mekruh olduğu vakitler şunlardır. 1. Sabah namazını kıldıktan sonra, güneş doğuncaya kadar. 2. Güneş doğduktan sonra, bir mızrak boyu yükselinceye kadar. 3. istiva vaktinden yani güneşin, semanın ortasında olduğu vakitten, öğle namazı vakti girinceye kadar. Fakat cuma günü, bu vakitte nafile namaz kılmak, mekruh değildir. 4. ikindi namazını kıldıktan sonra, güneş sararıncaya kadar. 5 güneşin sarardığı andan, batıncaya kadar. Bu vakitlerde, sebebi kendisinden sonra olan nafile namaz kılmak tahrimen mekruhtur. Bu vakitlerde, sadece kaza namazı ve sebebi kendisinden önce olan nafile namazlar kılınabilir. Mesela camiye giren kimse, tehiyyet üle mescid namazı kılabilir. Çünkü bunun sebebi olan camiye girmek, kendisinden öncedir. Mekke-i Mükerreme'de ise nafile namaz kılmanın mekruh olduğu vakit yoktur. Kaynak: dinimizislam.com